Merhaba arkadaşlar demiyoruz. Çünkü arkadaşlar sözünden artık bıktık. Aralarda söyleyelim onu. Merhaba değerli izleyenler. Ben Ahmet Şahbaz. Bugün sizle konuşmak istediğim birkaç konu var. Bunları konuşacağız. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Şu anki neslin e, ekonomik olarak yüklendiği sorumluluktan bahsetmek istiyorum. E, bazılarımız işte buna şu anki nesil işte Z kuşağı veya da Y kuşağı ne gibi problemlerle karşılaşıyor ki diye düşünebilirler. Kısaca bir daha bahsedeyim. Birincisi, annelerinin babalarının yanlarından çıkarılıyorlar, alınıyorlar bir şekilde. Memleketlerindeki yaptıkları iş neyse, çiftçilik olur, işte bilmem, hani o anki konumunu bozuyorlar. Onlara bir hayal satıyorlar. Şu anki yönetim kesiminden bahsediyorum. Bu yönetim kesimi bunları şehirlere çekiyor, okuyup güzel bir iş verme vaadiyle. Daha sonra bunlar üniversiteye gidiyorlar. Çoğunluğu içi boş eğitim veren kurumlar zaten. Burada bir eğitim alıyorlar. Yani bu düzendeki, sistemdeki artık neyi gerektiriyorsa onu yaparak bir eğitim alıyorlar. Bu eğitim bittikten sonra da doğru düzgün iş bulamıyorlar. İş bulamadıkları gibi tekrardan memleketlerine dönüp annesinin, babasının, işte ebeveynlerinin yaptığı iş neyse ona da devam edemiyorlar. Bu sefer iki arada bir derede kalıyorlar. Tabii haklı olarak okudukları bölümle ilgili bir iş bulmak istiyorlar. Maalesef şartlar o kadar kötü ki istedikleri işi de bulamıyorlar. Daha sonra iş beğenmemezlikle suçlanıyorlar. Yani bu zaten en büyük problemlerden biri olduğunu söylemiştik. Özellikle şu ekonomik sistemde iş bulsanız dahi kazandığınız para, böyle çok üst e, seviye insanlardan bahsetmiyorum veya da çok işte yetenekli, sivri, başarılı arkadaşlardan bahsetmiyorum. Onların da biraz da şansı yaver gittiyse, biraz da kendileri çaba gösterdiyse onlar zaten direkt bir yere geliyorlar. Biz daha çok böyle o orta kesim dediğimiz, çoğunluk kesimi dediğimiz kesimden bahsediyoruz. Diğerleri kadar şanslı olmayan insanlardan bahsediyoruz. Gençlerden bahsediyoruz daha, daha çok. Şimdi bunlar kazandıkları parayla, hani şu an asgari ücretin seviyesi belli. Bunlar herhangi bir işe giriyorlar. İşte bir süre çalışıyorlar. beş yüz lira, bin lira bir ekstradan bir asgari ücretin üstüne ekleyip biraz maaşlarını artırıyorlar veya da fazla mesai yapıyorlar. Çok büyük zahmetlerle, çok büyük fedakarlıklarla bu seviyelere çekiyorlar. Şimdi peki bu seviyelere çektikten sonra ne oluyor? Bu insanlar, bu gençlerimiz istedikleri hiçbir şey alamıyorlar. Teknolojik araçlardan yararlanabiliyorlar istedikleri tarzda. Yani rahat rahat istediği şeyi alamıyorlar çalışmayla. Şimdi kendi işlerini kurmaya çalışsalar, yani şu an bir iş kurmak demek e, yüksek maliyetler çıkarabiliyor.
Bunu da karşılamak için gerçekten e, yıllarınızı vermek zorundasınız. Ya da bir kredi çekip öyle ödemek zorundasınız. Zaten kredi çekip ödeme gibi bir şansınız sizi çok zorlayabilir. Çünkü istediğiniz işi işler istediğiniz gibi gitmezse tekrardan başa dönmek ve işte bunu telafi etmek de cidden zor. E, bu sefer ne oluyor? Gençlerde bir ümitsizlik, bu ülkeye dair bir gelecek planı kurma hayalleri iptal oluyor. Yurt dışının yollarını arıyorlar. Yurt dışına nasıl gidebiliriz? Kısa yoldan ne, nasıl zengin oluruz? Bunun hayallerine düşüyorlar. Çünkü yaptıkları işle kendilerini mutlu edemiyorlar. Kendi ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Ben şunu söylüyorum ki özellikle gençlerimizin tek başına ekonomik özgürlüğünü eline alıp tek başına yaşayabileceği, hani el alem ne der baskısından sıyrılıp kendi başına özgürce yaşayabileceği bir ekonomik sistem ne yazık ki mümkün değil. Genelde eğer insanlar, gençlerimiz yaşayabiliyorsa anne babasının yanında yaşayıp hem de bir yerde çalışmayı tercih ediyorlar. Çünkü ancak böyle biraz birikim yapabiliyorlar. Bu birikimle de ancak temel ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Artık hurda diyeceğimiz arabalar alabiliyorlar bu ücretlere. Bir de bunun şu boyuttan bakmanızı istiyorum. Evet, ülkemiz şu an bazı problemleri yaşayabilir. Sıkıntılı dönemlerden geçiyor olabilir. Onlara ben bir şey söyleyemiyorum. Ben şu an siyasetçi değilim ama yani neler ol, olup bittiğini herkes gibi biz de e, o pencereden bakabiliyoruz. Ekonomik problemlerin birçoğunu dış güçlere, bize saldırı yapılıyor, işte şöyle oluyor, böyle oluyor gibi bahaneler sunuyorlar. Belki gerçektir, belki yalandır. Orasını bilemeyeceğim. Orasını siyasetle ilgilenenler daha iyi açıklayabilir. Ama benim şahsi fikrim, ben bunun böyle olduğuna inanmıyorum. Bizim ülkemiz şimdiye kadar bir sürü sıkıntılardan geçmiş. Yani bu vatanın topraklarında yaşayan insanlar ve atalarımız, dedelerimiz yeri gelmiş işte Çanakkale Savaşı'nda savaşmışlar. Yani koşullar o kadar zormuş ki yiyecek ekmek bulamıyorlarmış, yiyecek yemek bulamıyorlarmış. Ben biraz bu nesli şuna benzetiyorum. Belki benzetmem biraz abes bulabilirsiniz. Gözlemlediğim kadarıyla buna çok benziyor. Çanakkale'de savaşan insanlarımız, gençlerimiz, yaşlısından gencine, çoluğundan çocuğuna hepsi savaşmış. Bunlar o zaman şöyle bir zihniyette olduklarını düşünüyorum. Bunlar o zaman demiş ki biz ülkemiz için, vatanımız için, inançlarımız için savaşacağız. Bizden sonraki nesil daha iyi şartlarda olsun diye, işte düşmanın himayesinden kurtulalım diye bir mücadele vermişler. Yani ölümü göze almışlar. Atatürk'ün bir emri var ya, ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum diye. Artık kendilerini bırakmışlar yani. Demişler ki biz kendimizi feda ediyoruz. Biz gerekirse canımızı verelim ama bu vatan millet devam etsin, süre gelsin, esaretten kurtulalım diye kendilerini feda etmişler. Şimdi dediğim gibi bu biraz abes olacak. Ben de şu an Ki gençlerin böyle bir nesil olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu gençler doların, euronun çok artması, ekonomik koşulların çok zorlaşması. Gerçekten bir markete gittiğinizde en basitinden bir alışveriş yapsanız senin en büyük banknotun iki yüz T L. Yani bu banknot yetmiyor. Yani en büyük banknotun hiçbir işe yaramıyor. Yani değersiz. Bu tarz ekonomik sıkıntıları yaşayan gençler, insanlar bir hayal kuramıyor. Bu hayal kuramayan gençler ne oluyor? Bunlar yaşayan ölüden bir farkı yok. Ve bunu da kendileri de seçmemiş yani. Bunu da kendileri seçmemiş. Bunlara bir nevi bir önceki nesilden miras olarak kalmış. Hani benim o yönetim kesimi dediğim kesim bunlara istemeyerek de olsa kötü bir vatan bırakmış. Kötü bir miras bırakmış. Yani kötü bir ekonomi bırakmış. Kötü bir vatan demeyeyim de vatanımız çok güzel. Benim demek istediğimi anladınız siz. Bunu bırakmış ve bu gençler artık bu hayallerinden de vazgeçiyor. Diyor ki ya biz artık bunları da hayal etmiyoruz. Bu sefer ne oluyor? Bunlar yaşayan bir zombi, yaşayan bir ölüye dönüşüyor bu gençler. Şimdi aynı onun gibi işte o Çanakkale'de kendini feda eden gençler gibi mesela bir lise, hatırlamıyorum hangisiydi, mezun vermemiş o sene. E, çünkü kendilerini feda etmişler. O şehitlik mertebesi için, vatanın devamlılığı için, sürekliliği için bir şeylerden vazgeçmişler. Yani ölümü göze alarak gitmişler. Şimdi de e, ona benzetmek biraz garip kaçıyor ama şimdiki gençleri ben ona, onlara benzetiyorum. Yani kendilerini feda ediyorlar. Hepsini, yani bu yönetim kuşağının, yönetim kesiminin tüm günahlarını, tüm sıkıntılarını Y ve Z kuşağı dediğimiz, şu an sonraki gelecek kuşağı inşallah bu sirayet etmez ki edecek gibi de görünüyor bu gidişle. Bunların üstüne yükleniyor ve bunlar sadece çalışıyor. Tamamen başka hiçbir şey yapmadan temel ihtiyaçlarını giderme, yaşama. Başka hiçbir şey yok. Bakın ne bir tatil var, ne bir işte gezme var, ne bilim var, ne sanat var. Gençlerin eğlenebileceği, zevk alabileceği tamamen asosyal bir nesil yetişiyor bu yüzden. Yani istedikleri şeyleri yapamıyorlar veya da bakış açılarını genişletecek bir ortam olmadığı için sıkışıp kalıyorlar. Yani büyük bir yük yükleniyorlar. Diğer bu anlattığım sıkıntılara binaen hani iş bulma konusu, bulduktan sonra bile geçinememe konusundan sonra bir de bu yük insanların üstüne yükleniyor. Yani neden bu nesil çeksin bunu? Neden yani? Bunları ki kim sordu? Kim karar verdi onların bu şekilde olmasına? Onlar kendileri karar vermedi. Bir de bunlar böyle dışlanmıyor mu? Aşağılanmıyor mu? Bunlardan bir halt olmaz. İşte bunlar bir şey yapamaz. Hayır, bu genç nesil emin olun sizden daha iyi başarılara imza atabilir. Yeter ki siz, o yönetim kuşağından bahsediyorum, gölge etmeyin başka ihsan istemez diyoruz ya. Sözdeki gibi. Gölge etmeyin, başka ihsan istemez bu, bu genç nesil. O nesle bir şans verdiniz mi? O nesle yaşama imkanı sundunuz mu ya? Yani bir şeyler bekliyorsunuz. Ondan sonra da bazı siyasetçiler çıkıyor. Bir açıklama yapıyorlar. Ya ben bu gençliğe güveniyorum. Şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Ya kardeşim sen bu sözle lafla olacak bir şey değil ki. Sen ona yaşama imkanı ver.
Özgürce düşünme imkanı ver. Özgürce kendini ifade etme imkanı var. Ekonomik güç ver. Çalıştığının karşılığını ver. Çalıştığının karşılığını alsın. Ya da işte bir yuva kurduğunda o yuvasını rahat bir şekilde geçindirsin. Bir araba almak istediğinde yani böyle külüstür arabalara binlerce lira vermesin. Sen bunları ver. Bunları verdikten sonra sen yaşaması için gerekli olan şeyler ver. Bunlar senden zaten başka bir şey istemez ki. Zaten sen bu şartları sağladığında ekstradan bir şey yapmana gerek kalmadan belki ülken şahlanacak, ekonomi güçlenecek. Adaletten bahsediliyor. İşte ekonominin çok iyi olduğundan bahsediliyor. Sizlerin yönetim kuşağının istediği gibi düşünmüyor diye terörist ilan ediliyor. Bir de üstüne üstlük de bu objektif sıraladığımız problemlerle bu büyük yükün altına giriyor. Bir de ondan sonra kötü olarak ilan ediliyor. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Sizin, yani yönetim kuşağından bahsediyorum. Yönetim kuşağı, siz bu neslin çektiği sıkıntıların onda birini çekmemişsinizdir. Ben size bu, bu net söylüyorum yani bunu. Çünkü sizin orada bakış açınız, sizin zamanınızda belki şu anki imkanları yoktu. Teknolojik olarak diyorum. Yani teknoloji sürekli gelişiyor. Yani bunlardan e, sürekli dem vurarak e, bir yerlere varamazsınız ki. Bizden sonraki nesil de bizden daha rahat olacak. O zaman ben şey söyleyeyim. E, İlk çağdan bir adam getirelim. Of of desin ya, bizim zamanımızda ateş yakma. Nerede biz elimizle ateş yakıyorduk falan desin. Yani bu ne kadar mantıklı? Bunlar e, söylenecek sözler değil. Bir insanın ekonomik düzeyini kullandığı telefondan anlamaya çalışmak, akıllı telefondan da diyeyim daha doğrusu. Tabii ki telefonların, işte bilgisayarların bütçe bütçe çok farklı skalaları var. Ama normal bir şu an akıllı telefon almak istesen belli bir skalası var. O skalanın içinde akıllı telefon sahibi olmak çok lüks bir şey değil ki artık. Bunlar niye bir söylen, söylenip duruyor? Bunları duymak bile beni irite ediyor ya. Bunları duymak bile yani çıldırtıyor bazen beni. Yani bir insan ne kadar kör olabilir diyorum bazı şeylere karşı. Yani cahil demek istemiyorum. Çünkü ben e, süper güçlü veya da süper e, zeki bir insan olduğumu iddia etmiyorum. Sadece ben normal bir vatandaş olarak eriyip giden gençlerin olduğunu bildiğimden dolayı üzüldüğüm için hani konuşma ihtiyacı hissediyorum. Demem o ki bunlardan dem vurulup asıl sorunların görmezden gelinmesi doğru değil. Bunları tek tek belirleyip ya biz nerede ya objektif bir şekilde çalışarak bunu elde edebiliriz. Bunları masaya yatırarak, gençleri dinleyerek, onların sorunlarını anlayarak, onları dışlamadan yapabiliriz. Ama böyle bir ortam var mı? Maalesef. Maalesef böyle bir ortam yok. Birisi bir şey söylesin hemen tak kafasını vuruyorlar. Hiçbir şey söylenmesini istemiyorlar. Tek tip insanın yetişmesini istiyorlar. Yönetim kuşağından bahsediyorum şu an.
Yani yönetim kuşağı dediğimiz kimler? Bizim babalarımız, işte dedelerimiz, yani bizim büyüklerimiz. Ya ben bunlardan bahsediyorum. Yani bunu e, illa bir taraflara çekmeyin. Çekmek istiyorsanız da e, sizin bileceğiniz iş. Burada bizim düşüncelerimizi dile getirmemiz lazım ki bir şeylerin farkına varasın. Ben inanıyorum ki gençler artık o kadar bezmiş ki yani bu tarz problemlerle zaten yüzleşiyorlar. Bu tarz problemlerle zaten savaşıyorlar. Bir de işte ne çıkıyor karşılarına? Siyasi boyutu çıkıyor işin. Başka boyutları çıkıyor. Hayata küsmüş insanlar diyor ki ya zaten söylesem de bir şey olmayacak, değişmeyecek ki. Bir de işte terörist ilan edileceğim. Ondan sonra uğraş dur, zaten başımda bir sürü bela var deyip çoğunluk böyle. Çoğunluk da bunu tercih ediyor ve susmayı tercih ediyor. Susa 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 ne yapıyor? Bu sıkıntılar, bir şeyler birikiyor. Eğer çıkış yolu bulamazsa, kendini daha böyle e, mutlu edebileceği bir ortam oluşturamazsa ne yapıyor? Ya işte intihar ediyor, ya işte madde bağımlısı oluyor, ya kendini işte sanal dünyaya adıyor. Yani orada çünkü daha mutlu hissediyor kendini. Sanal dünyaya gömüyor kendini. Oraya mahkum oluyor. Çünkü dışarıda onu mutlu edecek şeyleri yapması imkansız. Yani bir gencin şu an şöyle bir imkan olduğunu düşünmüyorum. Yani üniversite mezunu olup işine başlayıp ondan sonra güzel güzel çalışıp böyle tam böyle azimli bir şekilde güzel bir şekilde çalışıp üniversite mezunu olmasına gerek yok. Herhangi işte bir yerde çalışan bir insan o işini hallettikten sonra bir şöyle çıkayım, gezeyim, işte Türkiye'nin şurasına gideyim, burasına gideyim. Şurada şöyle bir etkinlik varmış, ona katılayım. Şurada şöyle bir sempozyum varmış, şurada şöyle bir fuar varmış. Ya bunlar basit şeyler. Siz bunu çoğaltabilirsiniz. Bunları yapacak imkanı yok. İnsanlar ne yapıyor? Sanki bir kafese tıkılı kalmış gibi bu yaşamı öyle görüyorlar yani. O gençlerin gözlerindeki ışıklar sönüyor. Ümitsizlikten gençlerin gözlerindeki fer gidiyor. Bunları sen hiçbir şeyle satın alamazsın ya. Bunlar senin geleceğin, geleceğin. Geleceğini inşa etmek istiyorsan sadece belli bir kesme hizmet vermeyeceksin. Belli bir kesime önem vermeyeceksin. Yani eşit ve adil bir şekilde davranacaksın ki, kucaklayıcı bir tavır sergileyeceksin ki bunlar size de faydalı olsun, kendine de faydalı olsun, vatanına milletine faydalı da olsun. Düşünüyorum tekrardan, çok zor gençlerin işi. Z kuşağının özellikle. Umarım daha iyi olur. Hiçbir zaman ümidimizi kesmemeliyiz. Çünkü bu ülke bizim ülkemiz. Gidecek başka bir yer yok. Gidecek başka bir yer var da yani tabii imkanlarınız varsa gidecek başka yerler var. Şimdi öyle demeyelim. Teknoloji gelişti. Bir kariyer planı, bir hedef koyuyorsanız yurt dışına da gidebilirsiniz. Ama ne de olsa burası bizim köklerimizin geldiği, bizi biz yapan değerlerin olduğu ülkemiz. Bundan böyle kolayca vazgeçmeyelim. Yurt dışına gitmek, ülkenden vazgeçmek anlamına da gelmiyor. Şunu demek oluyor. Ya ben bu ekonomik külfeti bir günde dolar bir haftada yüzde kırk, yüzde otuz değer kaybediyor. Yani belki bir senede, bilmiyorum. Bu insanların cebinden o değer çalınıyor yani paranın değeri çalınıyor. Para çalınıyor yani. Yani şöyle düşün, iki yüz bin lira paranız var. yüzde elli değer kaybediyor. Yani T L dolar karşısında. Ne yapıyor? Senin paranın yarısını alıyor.
Senin paranın değeri kalmıyor. Enflasyon zaten artıyor. Sen bu sefer ne yapıyor? Senin cebindeki para iki yüz bin lirayken bir bakıyorsun yüz bin lira, seksen bin lira bir değere düşmüş. Yani senin cebindeki parayı alıyor adam direkt. Şimdi şunu diyebilir gençler. Ben niye bunu çekeyim ya? Niye çekeyim? Niye? Çanakkale'de savaşan insanların bir şey vardı, amacı vardı. Diyor ki ya ben ölürsem inançlı kişiler için söylüyorum. Yani illa bunu İnançlı ya da inançsız diye kimseye ayırt etmiyorum. Adam inançlı diyor ki ben diyor ölünce şehit olacağım diyor. Bunun için gidiyor. Veya da birisi de diyor ki ben bunu ülkemin geleceği için yapıyorum diyor. Kimisi diyor ki ben diyor çoluğum çocuğum rahat bir nefes alsın, esaret hayatı yaşamasın diye bir kendisine böyle bir amaç, hedef edinebiliyor. E bu gençler yönetim kesiminin verdiği kararlara göre, yanlışlarına göre bir bedel ödüyorlar ya. İşte birilerinin çıkarları uğruna, işte birilerinin zenginleşmesi uğruna bunların ekonomik anlamda sırtlarına muazzam bir yük yükleniyor. Yani resmen kölelik yani. İnsanlar köle gibi çalıştırılıyor. Evet, şu an ülkemizde insanlar asgari ücretle köle gibi çalıştırılıyor ve hiçbir şey sahibi olamadan ölüp gidiyorlar. Bakın bu bir gerçek. Bundan kaçarak bir yere varamayız. En azından şu olabilmeli ya, bir insan işte evine ekmek götürebilmeli, işte rahat bir şekilde evinin kirasını ödeyebilmeli, ev almak istiyorsa işte bir beş senede alabilmeli veya da altı senede alabilmeli, bir araba almak istiyorsa işte birkaç sene içerisinde alabilmeli. En azından belli bir refah seviyesinde yaşamalı. Hani biz demiyoruz ki şöyle olsun böyle. En azından senede bir kere tatile gidebilmeli. Yani bu e, ekonomik gücü olabilmeli yani. Ondan sonra bazı insanlar, bazı gençler süreci ben niye çekeyim diyor. Mesela Türkiye belki on sene sonra, yirmi sene sonra gerçekten e, güzel bir konuma gelecek. E, bilemeyiz yani. Ekonomik anlamda çok güzel bir konuma gelecek. Daha kötüye gidecek bilmiyorum. Ama daha iyi gideceğini her zaman ümit etmemiz lazım. Daha iyiye gitsin diye. Şimdi daha iyi gideceğini düşünüyor. Ama bu işte bir on senelik süre var. Bu on senelik süreyi yeni gelen nesil köle gibi çeksin. Sadece yaşayarak, sadece tem- temel ihtiyacı, yani çark dönmesi için sadece hiçbir kar elde etmesin. Yeter ki dönsün. Elde ettiği kar da zaten yandaş gruplar, o üst yönetim grubu dediğimiz kesim kendi aralarında paylaşsın. E bu çark da bir şekilde gitsin. Yeter. E işte vatan millet Sakarya. Hani nerede adalet? Bu insanlar niye çekmek istesin ki bunu? Yani imkan olan ilk imkanını bulan, bulan kişi yurt dışına gitmek istiyor. En azından diyor ki ben burada çalışacağım mı? Ben burada bu kadar eziyet çekeceğime giderim diyor, yurt dışında yaşarım daha iyi diyor ya. Orada şoförlük yaparım daha iyi diyor. Buradaki mesleği ne diyelim? Tamirci.
Adam diyor ki oraya gider çalışırım daha iyi diyor. Benim emeğimin karşılığını verir en azından diyor. Şimdi bunları da yargılayamayız. Bunlara da bir şey diyemeyiz. Çünkü savunulacak bir durumu yok. O yüzden rica ediyorum bu üst yönetim kısmı üç beş kuruş maaş alıp üç beş kuruş emekli maaşı alıp yaşayan kesime de söylüyorum. Hala bir şeylerin farkında olmayıp gerçekten böyle dip seviyede yaşamış insanların da hala bir şeyler görmezden gelip, hani üst yönetim kesim dediğimizde hepsi de zengin insanlar değil. Çoğunluğu şu anki insanlardan daha iyi bir geleceği var. Neden? Bir maaşla bir aileyi iyi kötü bir şekilde geçindirebilmiş. Şu an işte emekli olmuş. Emeklilik parasıyla işte bir ev almış, araba almış, bir birikim yapmış, kendi evinin sahibi olmuş, işte çocuklarını okutabilmiş zar zor. E şimdiki neslin öyle bir imkanı da yok. İnanın ki yok. Yani hepsi böyle mi? Değil. Bazıları var. Çalışmış işte, elinden geleni yapmış. Ben onları küçümsemek için söylemiyorum. Yani bunlar bizim babalarımız, dedelerimiz. Bunlar olmasaydı elbette biz belki daha zor durumda olurduk. Ben şundan bahsediyorum. Bu insanlara benim saygım sonsuz. Çalışmalarına, ellerine geldiğince e, pes etmeden sabırlı bir şekilde çalışmaları, bir emek vermeleri, onlara ben hiçbir şey söylemiyorum. Onların e, ellerinden öpmek lazım. Fakat şu zihniyete ben hiç saygı duymuyorum yani. E, gençler hiçbir şeye beğenmiyor, bir iş yapmıyorsunuz, bilmem. Bu tarz söylemlere ben açıkçası hiç sıcak bakmıyorum. Genç nesil de sıcak bakmıyor. Aklı başında olan hiçbir yaştaki insan da sıcak bakmıyor. Yani biraz böyle bir şeyleri gören insanlar, bir şeylerin farkında olan insanlar hiçbiri de sıcak bakmıyor. Ya sen senelerce çalışmışsın, kendine bir iyi kötü bir tane kafanı sokacak ev alabilmişsin. Belki e, tahsil durumun ne bilmiyorum. Olmasa bile işte ne kadar kendini geliştirdin, ne kadar işte farklı fikirlerden insanları dinledin. Ben şunun olduğunu düşünmüyorum. Bir insan tamam okuyabilir, izleyebilir, çok araştırma yapabilir, zeki olabilir. Bunların ziyade bir insanın farklı fikirlerden insanların görüşlerini dinleyebilecek kapasitede olması da çok önemli. Yani onları saygılı bir şekilde dinleyebilmesi de çok önemli. İşte bu insanlar bahsettiğimiz bu e, çalışmış, kendine iyi kötü başını sokacak bir ev almış. Tahsil durumu desen doğru, tahsil durumu yok. Tahsil durumunun olmaması önemli değil dediğimiz gibi kendisi ne kadar araştırmış, kendisi ne kadar farklı fikirlere kulak vermiş. Bunu da söylemek lazım. E bakıyorsun adam söylediği şey şu. Siz işte vatan haini misiniz? İşte terörist müsünüz? Bir takım kanalları, medyayı takip edip ön yargılı bir şekilde dinlemeden, anlamadan direkt yani yobazca gençlere saldırılıyor. Gençler yaftalanıyor. Bu kadar sıkıntıyı yaşamışsın. Bu kadar böyle imkansızlıkları görmüşsün. Bu kadar adaletsizliği görmüşsün. Fikir Hürriyeti yok. Kendini ifade etme desen yok. Sanat desen yok. Kültür desen yok. Hiçbir şey yok. Bomboş bir düzende ilerliyor gençlik. Üniversiteler desen üniversitelerin de içi boş. Yani akademik kaygı gütmeyen, slayttan okuyup geçen. E, bunlar da sizin sayenizde. Biz yapmadık ki bunları. Yani bir, bir üst nesil yaptı bunu. Yani bir üst nesiller yaptı daha doğrusu. Bunlar bizim eserimiz değil ki. Bunlar senin gibi adamların eseri. Ondan sonra çıkıp şunu diyorlar. Gençler hiçbir şeyi beğenmiyor. Gençler yeterli değil. İş, iş beğenmiyorlar. Sürekli işte telefona gömülüyorlar. Bilmem bilgisayara gömülüyor. Ya niye niye? Niye gömülüyor? Biz bir sor bir ya. Ya ben hepsinden bahsetmiyorum. Şimdi çoğunluktan bahsediyorum. Çoğunluk öyle değil ya. Belli bir kesim diyebilirsin ki bu adam tembel, bu adamın kusurları var diyebilirsin. Ama çoğunluk öyle değil ki. Çoğunluk zamanında küçüklüğünden beri şunun hayalini kurmuş insanlar. Ben büyüyünce, meslek sahibi olunca istediğim gibi yaşayacağım. Anama, babama, kardeşlerime, işte çevreme faydalı olacağım. İşte bana destek veren insanlara faydalı olacağım. Yoksa bile kendime faydalı olacağım. Kendi istediğim gibi hayat yaşayacağım E, diyen insanlardı bu senin e, yerdiğin insan. E, bunlar da olmayınca bir de senin gibi cahil yobaz adamlar gelip bu şekilde konuşunca bu gençler ne yapsın? Hapis yaşıyorlar, hapis. İnanın hapis yaşıyorlar. Ee, bizim bu zihniyetimizde olan, e, ellili altmışlı yaşlarda olan, yani gerçekten çok saygı duyuyorum ya. Hem bu kesimden kendilerini sıyırmışlar. Tüm nesillere objektif bir şekilde bakabiliyorlar size. Böyle dost gibi, arkadaş gibi. Aynı zamanda da yılların böyle e, o tecrübesi, yılların e, gösterdiği şeyler, anılar, tecrübeler. Hem öyle bir insan, yani Gandalf gibi insanlar bunlar. Yani öyle söyleyeyim. Onlara gerçekten muazzam saygı duyuyorum. Tüm nesilleri değerlendirebildiği için. Yani bir de bakıyorsun şöyle tipler de var. Yeni nesilden gelen ama bunların farkında olmayan, kendilerine bir şeyler vaat edilen bir kesim de var. E, emekli olmuş, iyi kötü bir tane başını sokacak bir yer alıp artık kendini bir şekilde garantileyip yani yaşamanın şundan ibaret olduğunu sanıyor o insanlar. E başımı sokacak bir yer olsun, İşte kimseye muhtaç olmayayım, gelene geçene sallayayım, sen yapamadın bak ben yaptım. Tabii ki bu önemsiz bir şey demiyorum. Bir insanın gerçekten başını soka- sokabileceği, kendi ekonomik özgürlüğünü elde edebileceği bir düzen kurması çok büyük bir şey. Özellikle şu, şu anki devirde. Ama sadece hayat bundan ibaret değil işte. Hayat hayat yapan onlar değil. Hayat hayat yapan kişilerin gerçekten tutkuyla yaptıkları işlerinin olması. Bu illa birinin bir şeye heves edip yapması anlamında değil. Bir kişinin yaptığı işin karşılığını alabilmesi. Böyle olmasına rağmen bu yeni nesilden bu emekli dayılar gibi, bu yönetim kuşağının içerisinde barınan Ve onları savunan, kendisi imkanlarına sahip olmasa da onların tarafını tutan kesim gibi düşünen gençler de var. Ben bunlara gerçekten aklım almıyor ya. Ya bu insanlar bir izole çevrede yaşıyor. Muazzam bir propaganda, muazzam bir e, izolasyon içerisinde yaşıyor. Hiçbir şeyden haberi olmuyor. Sadece ona ne söyleniyorsa onu biliyor. Çünkü bir insanı bir odaya kapatsanız, içeride hiçbir şey olmasa, e, hiçbir şey bilmezse, ne televizyon ne bir şey, o adama sürekli gelip bir camı açıp bir şeyler söylesen, o adam o senin söylediğin sözlerden başka bir şey bilemez. E, bu sefer ne oluyor? Hep aynı televizyonu açıyor, hep aynı ağızdan sözler, ailesinde hep aynı söylemler, çevresinde hep aynı vatan millet Sakarya. E ne oluyor bu insan? İşte arkadaşlar bu emekli dayının zihniyetinde yetişiyor bu genç. Ama er geç tabii ki bu izolasyondan kurtulup çıkınca, bir dışarıyı bir gezince veya da bir bakınca, o anki elinde olan imkanları kaybedince, belki imkanları çok iyi de öyle düşünüyor. Yani e, işleyen bir e, düzen var. Oradan fark edemiyor belki. Bunun dışına çıktığında üst yönetim kuşağı dediğimiz bunlardan red giyince, bunların e, düşündüğü gibi, hayal ettiği gibi insanlar olmadıklarını görünce bu sefer ha biz yanlış yapmışız, ha adalet, ha düşünce özgürlüğü, ha karşı tarafın da sözlerini dinlemek lazımmış diye bir aydınlık geliyor. Şimdi ben burada yalan söyleyecek değilim. Bende de oldu bu ama ben hiçbir zaman e, çok sivri düşüncelere sahip olmadım. Yani farklı düşüncedeki insanlara her zaman saygılı olmuşumdur. Yani bazen çok böyle uç noktalarda e, tartıştığım oldu. Ama genel olarak farklı fikirdeki insanları dinlemek tabii ki bana mantıklıysa, eskiden dinleye daha böyle açıktım da şu an tabii biraz daha yaş aldıkça artık bu dinleme potansiyeli de biraz düşüyor. Ama farklı fikirdeki insanlara, kendini ifade etmek isteyen insanlara gerçekten yer vermişimdir, dinlemişimdir. Acaba ondan bir şeyler öğrenebilir miyim demişimdir. Her zaman da böyleyimdir. Yani e, kimle konuşursam konuşayım. Tabii ki bu üst yönetim zihniyeti dediğim bir zihniyet var şu anki. Bu gençlere bakış açısı çarpık, bozuk ve önyargılı olan, direkt seni böyle ezilecek bir sinekmiş gibi gören, iğreti bakan insanlar haricinde. Bunları çünkü ben dinlemeye tahammül edemiyorum artık. Yani bu kadar insan diyorum, bu kadar kör olup da e, hala nasıl konuşur diyorum. Onları pek dinleme dirayeti kendimde bulamıyorum. Ama gerçekten samimi bir şekilde gelip de hani gerçekten bir şeyler anlamak için konuşu, konuşan, kendi düşüncelerini ifade eden insanları dinliyorum yani. Acaba onlardan bir şey öğrenebilir miyim? Acaba bizim gözden kaçırdığımız bir şey mi var? Şu anki neslin ekonomik olarak yüklendiği e, yükten bahsettik bugün. E, bunu anlatmaya çalıştık dilimiz döndüğünce. Eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Onları da konuşalım. E, Allah'a şükür ki yani bizim böyle bir imkanımız var da birbirimizle konuşabileceğimiz, dertlerimizi anlatabileceğimiz kesim artık şu an sosyal medyaya döndü. Sosyal medya gibi bir imkanımız da var. Bunu kullanalım, konuşalım. Konuşmazsak bize o gözle bakmaya devam edecekler arkadaşlar. Yani o boomers dediğimiz kesimin bize bakış açısı değişmeyecek. Biz ses çıkarmadıkça ümitlerimizin tükenmesinden kaynaklı içimize küsüyoruz. Bunlar da sanıyor ki bunlar hiçbir işe yaramaz. Bunlar beş para etmez insanlar gözüyle bakılıyor. Tamam mı? Bunu değiştirmemiz için hep beraber ne düşünüyorsak, neyi e, söylemek istiyorsak söylememiz gerekiyor. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.